Ay.
İşte istediğin alet. Deli Donatron. Derdinin devası.
Ferit, yani doğru söylüyorsun değil mi? Şimdi yani ben bunu bir ay kullanınca yani bütün yağlarımdan ve selülitlerimden kurtulacağım değil mi?
Selülit ve yağları unut kadın. Bacaklarından bile kurtulacaksın.
Ha?
<laughs> Ben şaka yapmıyorum.
E ama sen de gülüyorsun.
<laughs> Çünkü bacaksız halin gözümde canlandı. Seni bacaksız seni. <laughs>
<laughs> Peki ben bu aleti kullanmadığım zaman yatağımın altına koyabilir miyim?
Tabii canım, bük girer.
Ay yaşasın. Peki nasıl çalıştıracağım göstersene.
Çık üstüne.
Çıkayım mı?
Çık.
Dur bir dakika. <laughs> Şimdi ne yapacağım?
Bas düğmeye.
Hangi düğmeye?
Bir tane var zaten kadın.
Ha şuna.
Bas.
Peki basınca çalışacak mı?
Yerleri bile süpürür.
Basıyorum ama.
Bas.
Basıyorum, bastım. Ah!
Yuh, yavaş üstüme bassaydın. <laughs> Gülsene, espri yaptım.
Ah!
Aferin, böyle söz dinleyeceksin. Şimdi seninle şöyle biraz turlayalım.
Aa, Ferit, bu aynen senin gibi konuşuyor.
Konuşur tabii, bir de dublaja mı para verecektim yani? Böylece yalnız kalmamış olursun hayatım. Ya.
Aa, bu kemancı.
Tanımadın mı eski öğrencin Hakan?
Hakan ne haber? Aferin sana. <laughs> Peki bu parça?
Bizim parçamız canım.
Ay.
E spor yapacaksan adam gibi yap be kadın.
Ha? Ha?
Beni bu işlere alet etme. Al!
Aa!
Ah.
Ay.
He.
Aa, biliyor musunuz? Selim ve ben okulun en yakışıklı ve en güzeli seçilmek üzereyiz.
Ü.
Hmm. Eh, o zaman ben de sizi rahatsız etmeyeyim. Tescilli güzelliğimin keyfini çıkarayım. Harika. Güzideciğim, çekil bakayım şöyle kenara. Tuğba'cığım, sen de açıl şöyle. Hayranlarım doya doya izlesin güzelliğimi.
Ah, hadi, hadi Selda. Melda gelmeden bitir şu işi. Ah,
Dayan az kaldı bitiyor dayan.
ben bittim. Kusura bakma. Buraya kadar. Ah, iniyorum.
Dur kapatma beni. Aç çık üstüme. Hadi çok az kaldı çık.
Ah, çok mu ısrar ediyorsun?
Hadi.
Peki tamam ama beş dakikacık tamam mı? Sadece beş dakika. Ah,
İşte bu. Sana başarabilirsin demiştim. Bu, bu.
demiştim.
En büyük sensin. Sen, sen. Bu, bu.
Çok teşekkür ederim Deli Danatroncum. Duyuyorsunuz değil mi Melda Hanım? Makineler bile benim ne biçim bir şey olduğumu haykırıyorlar. Avaz avaz hem de. Ha, sağ ol, sağ ol Deli Danatron kardeş, sağ ol. Sen bir tanesin. Ama şimdi sen çok yorulmuşsundur. Şimdi biraz dinlen. Benim tempoma ayak uydurman çok zor çünkü senin. Sonra görüşürüz. Hadi hoşça kal. Kendine iyi bak.
Sen de.
Evet. Gördüğünüz gibi Melda Hanım. İşte artık bir rakibin var. Ben.
Ay Selda niye rakip olalım? İkimiz de spor yapalım, ikimiz de faydalanalım.
Hadi hadi lafı dönüp dolaştırma. Yemezler. Biz artık seninle rakibiz. Bunu sen istedin Melda. Bir ay sonra göreceksin bakalım. Hangimiz daha sütun gibi olacak. Önce seninle hesaplaşacağım. Sonra da o Dilaver'le.
Dilaver'in adı nereden çıktı şimdi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.